Var. Şimdi doğruya doğru. Ama tabii biz bilmediğimiz için orada ne konuşulduğunu bilmediğimiz için Portekizlerle veya transferlerle bağlar kopmuş mu bilmiyoruz. Çünkü oyuncular alınıyor. Şimdi Olcay Şahan. Samet abinin ben teknik olarak hata yapacağını düşünmüyorum futbolcu. Özellikle yerliyse. Bildiğim kadarıyla. Ama yine söylüyorum. Beşiktaş ufalarak bu şekilde küçülerek bu şeyden çıkamazsın. Her zaman parayla para kazanırsın. İyi futbolcuyla para kazanırsın. Ne demek bu? İyi futbolcuyla daha çok kombine satarsın. İyi futbolcuyla yani Quaresma veya yabancılar.
Quaresma bırakılmamalı diyorsun sen.
Yani sen Quaresmalı yıldızlar topluluğuyla 4600 kombine satıyorsan o zaman bu sene Kaan'ın dediğine geliyorum şimdi. O zaman sen kardeşim Beşiktaşlar bana kızmayacaksın sen. Yok Aziz Yıldırım'la arkadaşmış da yok şöyle bir Fenerli falan. Gideceksin. Gideceksin sen kombine alacaksın. Forma alacaksın.
Egemen'in menajeri Erdiş Şehit hatta.
Kombine alacaksın. Kombine alacaksın. Futbol şeyine, takımına sahip çıkacaksın.
Ya çocuklar da. Tamam o taraftar da anası ağladı kombine almaktan.
Kulübüne sahip Ya bak bir şey söyleyeceğim sana.
O para 800 milyon borç oldu. Ya bir de ona bakacaksın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak ben bunları söylediğim zaman sevgili Kaan ben bunları söylediğim zaman bana kızıyorlardı.
İnanmıyor çoğu insan. Doğru yere gittiğine inanmıyor paranın.
Ben bonservislerinde oyuncu aldığım zaman bana kızıyorlardı ya. Yuh bu olur mu eder mi falan deniliyordu. Bunları bildiğim için ben bunları yapıyordum ama maalesef olmadı. Erdinç mi hatta?
Beyler Beşiktaş küme düşmeye doğru gidiyor.
Evet, Erdiş Şehit hatta hocam.
Hayda hocam ne diyorsun ya?
Farkında değil. 4 Portekiz'i kaybettin. Egemen Esivov'u kaybettin. Rüştü'yü kaybettin.
Bankasıya mı düşecek yani?
Ve yerlerine koyduğun adamları ben tanımıyorsam
Bakalım kaybetti mi Egemen?
Bir dakika hocam, manşetlik.
Beşiktaş'ın ölüsü kümede kalır, sen merak etme hocam.
Hocam sen şunu diyorsun. Beşiktaş Bankasya'ya düşebilme ihtimali var diyorsun.
Bugün yok ya yapmayın hocam
böyle tepetaklak aşağı gidiyor.
Arkadaşlar
ya.
Erdiş Şehit'e bir kulak verelim bakalım
yazın şunu ya.
Bugün bir dakika Erdinç beklesin.
Egemen gitmiş mi? Evet.
Bugün Beşiktaş sezon açıyor. 7 antrenör, 3 tane A takım oyuncusu var ve 25 tane altyapı oyuncusuyla sezon açıyor bugün Beşiktaş.
Hayırlı olsun, doğru. Sana katılmıyorum.
Kolotlan mı?
Bence doğrusu bu.
Hayır hayır. Doğrusu bu, tamam, iyi güzel de bak.
Para yok üstad, para.
Bu doğru ne biliyor musun? Bu doğruyu görecek senin taraftarın, diyecek ki ben ne olursa olsun Samet abi Anadolu takımını bile kafaya yönetiyordu.
Yok Sinan, para yok.
Kupalar aldı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ne yapacak biliyor musun? Bu doğruya gidecek senin taraftarın. Alım gücü azdır bizim Beşiktaş'ta.
Ha, taraftarın topa gelecek.
Sahip çıkacak.
Tamam ama.
Erdinç'i alalım o zaman.
Evet, çünkü telefonun şarjı bitmek üzereymiş sevgili Erdiş Şehit'in.
Bitmez de o şarj yapsın.
<laughs> Bakalım belki de konunun uzayacağını düşmüş olabilir. Hoş geldiniz programımıza.
Şarj yapsın.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Peki ne diyelim, hayırlı olsun mu diyelim? Egemen Beşiktaş'tan ayrıldı mı?
Tabii ki hayırlı olsun her iki tarafa da. Bu dakikadan sonra fazla söylenecek bir şey yok. Hem Beşiktaş camiasına hem...
Nereye yolculuk Erdinç?
Vallahi kaptan şöyle söyleyeyim.
Yolculuk. Ben Adapazarı'na geldim şimdi İstanbul'dan.
Evet.
Islama köfte diyarına.
Evet.
Bekleriz her zaman. Efendim. Kasımpaşa olayını tabii bilmiyorum. Nasıl yorumladın az önce son dakika galiba şey...
Kasımpaşa ile bana bir mesaj geldi.
Ha?
Zafer Yıldırım'la görüştü diye. Bilmiyorum, doğru mu?
Yok. Egemen 14 yıldır hiç kimseyle zaten görüşmez. Bütün görüşmeleri ben yapıyorum. Sen dahil biliyorsun.
Belki karşılaştılar belki de.
Sen dahil biliyorsun. Daha önce Beşiktaş'ı almak istemiştin Egemen'i yıllar önce.
Evet, evet. Doğru.
Dolayısıyla Zafer Yıldırım Bey'le ben de görüşmedim.
Doğru.
Efendim, Beşiktaş takımıyla kontratı bitmeden zaten hiç kimseyle görüşmek gibi bir organizasyon içinde olmayız biz. Yarından itibaren doğal olarak Egemen Korkmaz elinde bonservisli bir oyuncudur.
Görüşmelere başlıyor.
Gideceği takımı seçmekte de hürdür diye düşünüyorum.
Peki Beşiktaş'ta Erdinç alacağı var mı şu an?
Yok, bütün organizasyonlar yapılmıştır.
Hayır, alacak var mı?
Hayır, alacağı kalmamıştır.
Yok.
İki taraf ekonomik şartlarda anlaşmışlardır.
Kalacağı yok.
Egemen de ciddi fedakarlık yapmıştır bu bağlamda.
Evet.
Efendim, gelecekteki finansal sıkıntılar olabilir Beşiktaş takımında. Çünkü 4 yıllık bir kontratı vardı biliyorsunuz. Ciddi bir kontrattı bu.
Evet.
Dolayısıyla karşılıklı oturup konuşuldu. Belli bir noktadan sonra anlaşıldı. İki taraf için.
Fenerbahçe ile görüştünüz mü Erdinç?
Şöyle söyleyeyim kaptan, daha yeni bitti bu. Bir saat önce bitti bu olay. Bu basına da yansıdı 1-1,5 saat önce.
Ha. Evet.
Dolayısıyla artık yarından itibaren hangi kulüp olursa olsun Egemen'le alakalı görüşmeler, bütün tekliflere açıktır Egemen.
Peki Tuncay'ın Fenerbahçe'ye işi doğru mu?
Vallahi kaptan biliyorsunuz onunla benim ilgim yok, bilemiyorum yani.
Bıraktın mı sen Tuncay'ı? Ha, Tuncay doğru.
Tabii o konuda benim pek ilgim yok.
Anladım.
Onun dışında Egemen konusu böyle. Sonuçta tabii ki çeşitli spekülasyonlar olacaktır, olmuştur da. Bundan sonra da olacaktır. Ama sen de biliyorsun ki Egemen çok profesyonel bir adamdır bu oyunda.
Evet.
Her yıl minimum 50-60 maç civarı oynayan bir adamdır.
50 maç. Evet.
A milli takımın stoperidir şu anda. Dolayısıyla kendisine yakışan bir kulübü bulacaktır. Futbol yaşantısına bundan sonraki periyoda devam edecektir diye düşünüyorum.
Peki Erdinç Şehit, Beşiktaş yönetimi bir soru sorun.
Erdinç Bey, sizin doğru söylemediğiniz yönünde önemli bir gazeteciden bir mesaj aldım.
Kapa bildirildi.
Önemli bir gazeteciye gerek yok Rasim'cim. Bana sor, ben söyleyeyim ne istiyorsan.
Nedir soru? Nedir? Hangi konuda?
Kasımpaşa ile ilgili.
Kasımpaşa ile ilgili.
Ha, Kasımpaşa ile ilgili yani görüşmüş Kasımpaşa ile diye.
Kasımpaşa'yla Zafer Yıldırım'la ne ben ne Egemen görüşmedik. Bak Zafer Yıldırım'ı sordunuz.
Evet.
Zafer Yıldırım'la Kasımpaşa ile Egemen görüştü mü görüşmedi mi?
Veya Kasımpaşalı birisiyle.
Bir daha söylüyorum. Bak bir dakika. Bir daha söylüyorum.
Kasımpaşa ile hiçbir temas yok mu Erdinç Şehit?
Bir dakika, bir dakika şimdi değiştirme.
Ne değiştireceğim ya?
Zafer Yıldırım'la görüştün. Zafer Yıldırım bir dakika. Zafer Yıldırım'la görüştü mü görüşmedi mi? Onu sordun, doğru mu?
Kasımpaşalılarla görüştü mü?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nerede?
Sen niye değiştirmiyorsun?
Nerede?
Kasımpaşalılarla Kasımpaşa ile bir temas var mı yok mu?
Erdinç.
Rasim'cim bak, sen bana Zafer Yıldırım'ı sordun, ben ne dedim?
Sen hayır diyor. Zafer Yıldırım hayır. Tamam.
Ne ben, ne Egemen.
He.
Tamam.
Zafer Yıldırım'la asla ve asla
İnandık.
Tamam.
görüşmedik.
Evet.
Metin Diyadin, bir dakika, bir dakika söyleyeyim, bir dakika söyleyeyim, bir dakika.
Kasımpaşa'da herhangi bir insanla herhangi bir temas var mı?
Zafer Yıldırım'ı sordun, onu söyledim. Bir saniye.
Tamam, onu eyvallah, onu anladık.
Bir saniye. Bir saniye.
Heh.
Metin Diyadin benim çok yakın dostum, teknik direktör.
Evet.
Metin'le her zaman görüşüyorum. Ben bugün de görüştüm. Ama Zafer Yıldırım'la görüşmedim.
Tamam, çok güzel. Anladık. Erdinç.
Kasımpaşa'da hep temas var, anladım.
<laughs>
Ya Allah Allah.
Demek ki İsmail Er doğru söylüyor.
Ya. Hayır.
İsmail mi söylemiş?
Kim?
İsmail Er demek ki doğru söylüyor. Doğru istihbarat almış.
Bakın Zafer Yıldırım'la değil, Metin Diyadin'le görüşüyorum. Her gün görüşüyorum Metin Diyadin'le.
Evet arkadaşım. Doğru.
Yani Egemen'in durumunu sorması kadar doğal bir şey var mı?
Yani Kasımpaşa'ya gitme ihtimali yok mu Egemen'in?
Şimdi bakın, bu geceden itibaren bu tip spekülasyonlara girmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Her şeyle konuşabilir.
Yarından itibaren zaten bonservisi elinde bir oyuncudur.
Evet.
Süreci hep beraber takip edelim.
Evet.
Biz görüştüksek görüştük deriz. Görüşmediysek de görüşmedik deriz. Bizi bilen bilir zaten bu konuda.
Erdinç Beşiktaş'tan.
Ne diyor?
Erdinç.
Yok hocam diye güldü. Hocam diye güldü.
Erdinç'i ben biliyorum. Erdinç benim çok eski arkadaşım.
Hocam ne diyorsun?
Erdinç bu işin uzmanıdır. Erdinç güzel konuşur. Anla şey. Erdinç Beşiktaş'tan niye ayrıldı Egemen?
Kaptan bu zaten gece gündüz yazılıyor basında, medyada.
Bir de sizden duyalım.
Ya bir de sen anlat. Tam bizi bir anlatsana. Yani neden dolayı ya?
Yani anlatacak bir şey yok. Yani neden ayrılabilir Beşiktaş'tan?
Yani çok mu geldi? Egemen'in yıllık ücreti çok fazla mı
Maddiyattan dolayı mı yani?
Peki zaten
geldi?
Kontra.
Kasımpaşa'da transferi Metin...
Hani önümüzdeki dönem paralar ödenmez falan ondan mı?
Bir dakika sevgili Sinan Engin, benim de sorumu cevaplasın. Zaten Kasımpaşa'da transferi Metin Diyadin yapmıyor mu?
Aydın. Kuvvetli.
Tabii tabii o ayrı bir şey ya. O arkadaşı. Şimdi Erdinç'in bütün hocalar hepsi arkadaşı.
Yapıyor abi ya, bırak.
Yani benim anlamak istediğim yani
Çok sağ olsun.
He?
önümüzdeki sezonla ilgili yani Beşiktaş'ın ödemelerinde sıkıntı olacak diye mi yoksa fiyatta mı anlaşılmadı?
Egemen Korkmaz Kasımpaşa. Yazın.
Ben okumadım yani onun için diyorum.
Kaptan fiyatla ilgisi falan, Egemen'in bir kontratı var. Egemen bu kontratta indirime yanaşmadı biliyorsunuz.
Evet.
Doğal olarak kontratını bozmak istemedi. Karşılığında da Beşiktaş kulübüyle oturduk. Medeni ölçülerde ciddi bir fedakarlıkla yaparak anlaşma sağladık. Egemen bundan sonra futbol yaşantısını başka bir kulüpte sürecek. Olay bu kadar basit.
Peki ben de bir fikir söyleyeyim mi?
Kaan Arkın'ın da bir görüşü var.
Anladık.
Ama bunun cevabını haftaya söylerim.
He.
Öyle.
Bence Egemen Kasımpaşa'ya gitmez.
Gitmez diyorsun.
Hayır. Kasımpaşa, daha doğrusu tam doğru şeyi söyleyeyim. Kasımpaşa Egemen işi olmaz bence. Bunu da
Kaan'cığım, alo.
Bir bildiğin vardı senin.
haftaya anlatırım sebebini.
Alo.
Haftaya sebebini söylerim.
Evet.
Alo.
Evet.
Kaan'cığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Erdinç'im.
Kasımpaşa futbol takımı Türkiye'nin en güzide kulüplerinden biridir. Bildiğim kadarıyla Beşiktaş'la birlikte olimpiyat armalı iki kulüpten biridir bu ülkede, doğru mu? Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum.
Doğru.
Egemen Korkmaz bizatihi kendisi, kaptan önce Zafer Yıldırım'ı söyledi. Ben o yüzden hayır dedim.
Evet.
Bak önümüz sen hiç oraya girme.
Metin bir saniye, bir saniye. Metin bir saniye.
Ben sana söyleyeyim.
Bir saniye.
İsmail'ler bağlansın.
Kasımpaşa biraz o düzelttim lafımı zaten yanlış anla.
Ben bitireyim ama Kaan'cığım, ben bitireyim.
Yo sen ne diyeceğini biliyorum.
Belki bağlansı diye.
Hayır, kaptan, eğer kaptan deseydi ki Metin Diyadin'le görüştün mü diye, ben evet derdim. Bunda problem yok.
Ben de söylüyorum.
Bir şey söyleyeyim. Anladın mı?
Ben fikrimi söylüyorum. Egemen Korkmaz Kasımpaşa işi olmaz. Bence önümüzdeki haftada sebebini söylerim.
O fark etmez yani, süreci hep beraber takip ederiz. Ben de söylerim, bunda bir problem yok, rahat olalım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, uzun lafın kısası. Yarından itibaren elinde bonservis, Egemen Korkmaz dilediği bir takımla anlaşacaktır, şartları uygun olan bir takımla.
Muhakkak muhakkak.
Futbol yaşantısına bundan sonra ülkemizin en önemli profesyonellerinden biri, çok ciddi anlamda kendine yakışan, altını çiziyorum gene, bir kulüple oturup konuşacaktır ve anlaşacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Erdinç Şehit, benim bir sorum var. Beşiktaş'la masadayken kimle muhatap olduğunuzu bilmiyorum. Başkan ya da futbol komitesi üyeleriyle. Yani nasıldı tavırları? Egemen'i tutma yönünde miydi yoksa Egemen'den artık hani vazgeçmiş gibi mi davrandılar?
Hayır, hayır, bakın. Hiç bak, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Nasıl davrandılar sizinle?
Hayır, hayır. Şimdi bakın bu konuları fazla speküle etmenin manası yok. Beşiktaş Türkiye'nin en önemli büyük kulüplerinden bir tanesidir.
Evet.
Egemen Korkmaz da A milli takımın ve Beşiktaş'ın önemli bir stoperidir.
Ya Türkiye'de önemsiz kulüp yok, olur mu öyle şey?
Ve medeni koşullarda çok net biçimde Egemen de gerekeni yapmıştır. Dışarıdan basının, medyanın yazdığı gibi ekonomik koşulları zorlayan bir adam değildir. Tam tersi gerekli fedakarlığı yapmıştır ciddi biçimde ve Beşiktaş kulübünden ayrılmıştır. Gelecekteki finansal kaygılarından dolayı Beşiktaş kulübünden ayrılmıştır.
Evet.
Doğal olarak
Peki teknik heyetle ilgili bir rapor söz konusu muydu Egemen'le ilgili?
hayır hayır, olur mu? Olabilir mi ya şu anda?
Ya bu da gelen bilgiler arasında o yüzden.
Hayır hayır. Bilgiyi ben vereyim ya. Türkiye'nin en iyi stoperi.
Doğru bilgi, doğru bilgi Erdinç'inkisi, evet.
Peki.
Tamamıyla maddiyatla alakalı.
Türkiye'nin ve Avrupa'nın en iyi stoperinden bahsediyoruz.
Evet, Carvalhal'de evet.
Türkiye'nin ve Avrupa'nın en iyi sol ayaklı stoperinden bahsediyoruz.
Evet, Carvalhal'de aynısını bana söylemişti. Türkiye'nin en iyi stoperi Egemen demişti.
Neyse. Kaptan Carvalhal bizden 10 sene sonra söylüyor bazı şeyleri bu ülkede.
Ya herhalde Erdinç'im.
Ya.
<laughs> Çok teşekkür ederiz bağlandığın için.
Peki teşekkür ederiz Erdinç Şehit.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun iki taraf için de.
İyi yayınlar. Ahmet abinin sorusu yok mu Ahmet abinin?
Yok, Ahmet abi dinliyor seni bu akşam.
Hocam var mı soru?
Erdinç, topu göğsüne aldın mı Maradona gibisin biliyor musun? Şu anda bütün kozlar sende. Bonservis elinde, Egemen gibi hakikaten önemli bir futbolcu. İyi bir profesyonel.
Ahmet abi. Ahmet abi.
Bonservis gidiyor.
Dünyalar senin, Sakarya'da benim için de gez, eğlen.
Yarın da mutluluklar diliyorum sana.
Ahmet abi, top tekniğin fena değildir bu ülkede.
Efendim.
Herkes iyi bilir.
Fena değil. Göğsünü aldı mı daha da iyi oynuyorsun. Maradona gibi oluyorsun.
Herkes iyi bilir.
Erdinç.
Herkes iyi bilir. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
<laughs> Eyvallah başarılı.
İyi akşamlar Erdinç'im.
Teşekkür ediyoruz Erdinç Şehit'e.
İyi akşamlar.
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe'den Atletico Madrid'e transfer olan milli futbolcumuz Emre Belözoğlu bugün Madrid'e gitti ve Beyaz TV Spor Servisinden arkadaşımız Mustafa Çevik de havaalanında Emre Belözoğlu'nu yakaladı ve Emre'den önemli açıklamalar geldi sadece Beyaz TV mikrofonlarına.
Neydi o? Python mu?
Şimdi sırada Emre röportajı var.
Fenerbahçe'den Atletico Madrid'e transfer olan Emre Belözoğlu İspanya'ya gitmeden önce muhabirimiz Mustafa Çevik'e çok özel açıklamalarda bulundu. Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmeyi arzuladığını belirten Emre, insanların kendisini Fenerbahçeli Emre olarak anmasını istediğini belirtti.
Kimseye bir kırgınlığımız, kızgınlığımız olamaz. Sonuçta mevzu Fenerbahçe olunca benim adıma her şeyin bitmesi gerekiyor, durması gerekiyordu. Benim adıma 4 sene gerçekten çok güzel geçti. Sokakta yürüdüğümde bana taraftarın göstermiş olduğu teveccüh, bana göstermiş olduğu ilgi her şeyin çok çok daha ötesindeydi. Ben bundan dolayı çok mutluyum. Bugün ayrılırken güzel duygularla ayrılıyorum. İnşallah beni insanlar Fenerbahçeli Emre olarak bilirler.
Aykut Kocaman'la hiçbir sorunu olmadığını ifade eden Emre Belözoğlu, Fenerbahçe'de olduğu süre boyunca insanlar mutlu olacak diye kendinden ödün vermediğini söyledi.
Her şeyin doğru olmadığını hepimiz karşılaştığımız gibi ben de Emre Belözoğlu olarak karşılaştığım dönemler oldu ama Allah'a çok şükür hiç keşke diyecek bir şey yaşamadım. Ben birileri mutlu olacak, birileri sevinecek diye kendi yapımdan, kendi karakterimden ödün verecek bir insan olmadım. Kendime göre doğrularım vardı. Hep bunların peşinde gittim. Kimseye de bununla alakalı hesap vermem. Vermem de. Hayatım boyunca da bu böyle devam edecek. İnsanlar bizi severler, sevmezler. Herkesin canı sağ olsun.
3-4 yıl daha üst düzey futbol oynayabileceğini söyleyen tecrübeli oyuncu, Sarı lacivertli ekibin yeni transferi Mehmet Topal hakkında da konuştu.
Fenerbahçe çok büyük bir camia. Mehmet Topal da İspanya'da bizi çok iyi şekilde temsil etti futboluyla, gerek yaşantısıyla. İnanıyorum çok iyi bir transfer, çok yerinde bir transfer. Fenerbahçe adına, Türk futbolu adına hayırlı olsun.
Gelelim Emre'nin Aziz Yıldırım yorumuna. Tahliye olan Başkan Aziz Yıldırım için konuşan Emre, eğer Fenerbahçeli Emre olarak anılıyorsam bu Aziz Yıldırım'ın sayesinde oldu dedi.
Aziz Yıldırım'la gittin, görüştün, helallik almaya gittin. Neler geçti aranızda?
Evet, Aziz Başkan ben ilk Fenerbahçe'ye geldiğimde bana en çok sahip çıkan kişiydi. Sonuçta ben Fenerbahçe takımına geldiğimde yurt dışından gelmiş olsam dahi Galatasaraylı Emre olarak biliniyordum. Bu algının değişmesinde en büyük rolü kendisi ve kardeşi Sayın Ali Yıldırım oynamıştır. Ben bu yüzden onlara teşekkür etme gereği duydum. Futbolda her zaman bazen vermiş olduğunuz kararların pişmanlığı veya mutluluğunu yaşarsınız ama dostluk bakidir. Ben Aziz Başkan'la veya yönetimden herhangi biriyle hiçbir zaman hiçbir sıkıntım olmamıştı. Onlarla helalleşip ayrılmak benim yapmam gerekendi. Bunu